Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf Ece. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. Sınıf öğrencisiyim. Sizlere bugün Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında olan ilk videomuz olan fikir ürünü sahipliğinin temel yapısı ile ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle fikir nedir, ondan başlayalım. Fikir henüz bir biçim verilerek ifade edilmemiş eylem şeklinde açıklanabilir. Korunabilir fikir ürünleri biçimlenme şekillerine göre eserler, buluşlar, endüstriyel tasarımlar, entegre devre topografyaları, markalar, coğrafi işaretler, ticaret unvanları, işletme adları ve internet alan adları olarak örneklendirilebilirler. Fikir ürününün dört özelliği vardır. Birinci özellik soyutluk özelliği. İkinci özellik eşya olmamasından dolayı zilyetliğe konu olamaması özelliği. Üçüncü özellik somutlaştığı eşyadan farklı olma özelliği. Dördüncü özellik olarak farklı hukuklara bağlı olma özelliği. Fikir ürünü sahibi, eser, buluş, endüstriyel tasarım, marka, coğrafi işaret gibi fikir ürünlerini oluşturan kişi ya da kişiler fikir ürünü sahibi olarak belirtilir. Fikir ürünü sahibinin hakları. Fikir ürünü sahibinin fikir ürününe ilişkin manevi ve ekonomik hakları fikir ürününün oluşması ile birlikte doğar. Bu haklar fikir ürününün topluma sunulması, hak sahibi olarak belirtilme, fikir ürününde değişiklik yapılmasını önleme gibi manevi haklar ile fikir ürününden ekonomik olarak yararlanma amaçlı ekonomik haklardır. Manevi haklar devredilemezken ekonomik haklar devredilebilir, kiraya ya da ödünç verilebilir. Manevi haklar yalnız gerçek fikir ürünü sahibi tarafından kullanılabilen hak türü manevi hak olarak adlandırılır. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda manevi haklar aşağıdaki gibi sayılmış ve tanımlanmıştır. Topluma sunma hakkı, adın belirtilmesi hakkı, eserde değişiklik yapılmasını yasaklama hakkı, eser sahibinin zilyet ve malike karşı hakları. Ekonomik yani mali haklar. 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda ekonomik haklar, işlenme hakkı, çoğaltma hakkı, yayma hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlarla kamuya iletim hakkı olarak belirtilmiştir. Ekonomik hakların devir edilebilirliği. Eser sahibi buluşu yapan tasarımcı fikir ürününden ekonomik olarak yararlanılmasını bir başka gerçek ya da tüzel kişiye verebilir. Fikir ürünü olarak belirtilen eserlerde manevi hak sahibi eser sahibi, ekonomik hak sahibi ise yayıncı olarak örneklenmiştir. Örneğin bir romanı yazan eser sahibi yazdığı romanın çoğaltma ve yayma haklarını bir yayıncıya bir sözleşme ile devredebilir. Bu durumda eseri yayınlayan yayıncının eser üzerinde çoğaltma ve yayma hakkı oluşur. Fikri haklar. Fikri haklar mutlak hak niteliği taşıyan haklardandır. Yine fikri haklar sahibine yasaklama da dahil inhisari yetkiler verir. Fikri haklar rekabeti sınırlanma yeteneğine de sahiptirler.
Fikri hukukun özel konusu. Fikri hakların konusunu ekonomik değer taşıyan fikir ve sanat eseri ürünleridir. Bu tip eserler mali yönleri dolayısıyla eser sahibinin mal varlığında yer alırlar. Ancak fikir ve sanat eserlerinden doğan fikri hakların mali yönleri kadar hatta bazen daha da geniş ölçüde eser sahibinin kişilik haklarını ilgilendiren manevi yönleri de bulunmaktadır. Fikri emek ürünleri kapsamına fikir ve sanat eserleri kadar patentler, markalar, endüstriyel tasarımlar ve faydalı modeller, coğrafi işaretler, ticaret unvanları ile menşe ve mahriç işaretleri de girer. Fikir ve sanat eserleri dışında kalan bu diğer fikri ürünler üzerindeki haklara sınai haklar denilmektedir. Fikir ürünü sahipliğinin temel yapısı. İnsan, akıl, fikir ve ürün sahip hak şeklinde iki aşamalı olarak örneklenen temel yapının birinci aşamasındaki insan ve akıl başlangıcı belirlemektedir. Düşünce yetisine sahip insanın belleği, deneyimi ve yaratıcılığı ile fikirleri oluşturmasına rağmen yasal koruma düzeninde fikirlerin oluşturulması koruma için yeterli kabul edilmemektedir. Yasal korumanın ölçütü olan temel yapının ikinci aşamasındaki korunabilirlik, biçimlenme sonucu üretilen ürün ile başlamaktadır. Korunabilir fikir ürünleri. Fikirler değil, fikir ürünleri korunmaktadır. Bir biçim kazandırılmamış, bir ürün şeklinde ifade edilmemiş fikirler için herhangi bir yasal koruma söz konusu değildir. Korumanın başlaması için fikir ürününün oluşması ön koşuldur. Henüz yazılmamış bir roman, tamamlanmamış bir buluş, görsel anlatımı oluşmamış bir endüstriyel tasarım, tescil başvurusu yapılmamış ya da henüz kullanılmamış bir marka için koruma başlanmamaktadır. Fikir ürünü korunmasının ön koşulu, ifade edilmek ya da biçim kazandırmak olarak açıklayabileceğimiz fikir ürünü korunmasının ön koşulu, sınai haklarla ilgili yasal düzenlemelerde uygulanabilmeyi sağlayacak nitelikte açıklık ve yeterlilik, ayırt edici niteliğe sahip olmak, belirgin bir farklılık olması, ayırt etmeyi sağlaması koşuluyla ifadeleriyle tanımlanmaktadır. Hakkı gasp eden, Türkiye'de veya bir başka ülkede var olan bir başkasına ait fikir ürünü artık yeni ve özgün değildir. Önceden var olan başkasına ait olan bir fikir ürününe sahiplenmek söz konusu kişilere fikir ürünü koruması sağlamaz. Bu kişiler hakkı gasp eden olarak anılır. Belgesiz koruma, belgeli koruma, çoklu yasal koruma. Fikir ürünlerinin korunması, fikrin ifade biçimine göre değişik yasal düzenlemelerle sağlanmaktadır. Bazı fikir ürünleri bir yasadan, bazıları ise birden çok yasadan yararlanarak belgeli veya belgesiz olarak korunmaktadır. Bu konuyla ilgili aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. İyi günler.